Merhaba sevgili arkadaşlar. İyi dileklerimizle bir programımıza daha başlıyoruz.
Merhaba, bugünkü programımızın konusu solunum sistemi.
Arkadaşlarımız hatırlayacaklar. Geçen programımızda soğukkanlı hayvanlardan bahsetmiştik.
Evet, bu omurgalı canlıların vücut sıcaklığının diğer omurgalılar olan kuşlar ve memelilerin vücut sıcaklığından daha düşük olduğunu biliyorsunuz.
Hatta soğuk diyebiliriz. Sen de fark etmişsindir. Sürüngenlere dokunduğumuz zaman aslında ürkütücü bir soğukluğu var.
Doğru ama bir civciv ya da tavuğu ellediğimizde ya da tavşanı, kediyi kucağımıza alıp sevdiğimizde bir sıcaklık duyarız.
Bunun nedenini geçen programımızda hatırlatmıştık. Tekrarlayalım mı? Ne dersin?
İyi olur.
Kurbağa, yılan gibi omurgalı canlıların kalbin karıncıkları arasındaki bölmenin tam teşekkül etmediğini biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden sağ karıncıktaki karbondioksitçe zengin kirli kanla sol karıncıktaki oksijence zengin temiz kan birbirine karışır.
Sonra da sol karıncıktan bütün vücudu dolaşmak üzere aortla çıkan karışık kan hücrelere gider. Yeteri kadar oksijen taşımayan kanın hücrelerde besinleri yakması da tam olmaz. Bu oksijen yetersizliği metabolizma faaliyetlerinin yavaş gerçekleşmesine neden olur.
Bu kısa tekrarla oksijen gazının vücudumuzdaki dolaşımını ve hücrelerdeki işlevini tekrarlamış olduk.
Gelin şimdi oksijenin vücudumuza alınışını ve metabolizma sonucu hücrelerde oluşan karbondioksit gazının vücuttan atmosfere bırakılışının nasıl gerçekleştiğini öğrenelim.
Sevgili arkadaşlar, atmosferin belirli gazların karışımından oluşan hava küre olduğunu biliyorsunuz. Bu karışımda yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen, binde doksan yedi argon ve diğer soy gazlar, on binde üç oranında da karbondioksit gazı bulunur.
Solunum sistemine ilk önce oksijenin nasıl alındığını öğrenerek başlayalım. Sevgili arkadaşlar, her soluk aldığımızda diğer gazlarla birlikte oksijen akciğerlerimize girer. Daha sonra akciğerlerden kana karışan gaz ise sadece oksijen gazıdır. Programımızın ilerleyen dakikalarında solunum sistemimizi oluşturan organları tanırken akciğerlerimize kadar gelen gazların içinden oksijenin kana nasıl karıştığını açıklayacağız.
Peki oksijen gazı kana karışınca diğer gazlar ne oluyor dersiniz?
Elbette ki soluk verirken diğer gazlar karbondioksitle birlikte dışarı atılırlar.
Sağlıklı bir soluk almanın şartı burundan soluk almaktır. Çünkü burnun iç yapısı havayı temizleyip ısıtıp nemlendirmeye uygun bir yapıdadır.
Alınan hava burundan sonra ağız ve burun boşluğunun açıldığı yutağa gelir. Yutaktan sonra ise hava gırtlağa geçer. Gırtlak, soluk borusunun biraz genişlemiş başlangıç bölümü olup içinde ses tellerini bulundurur.
Ses telleri üzerinden geçen hava ile titreşerek sesi meydana getirir. O halde konuşmamız soluk alıp vermeyle yakından ilgilidir. Nefes alıp verdikçe, konuştukça, şarkı söyledikçe solunum sistemi görevini sürdürür. Soluk borusu on on iki santimetre uzunluğunda olup, aynen burun içinde olduğu gibi havayı temizleyip ısıtan ve nemlendiren bir yapı gösterir.
Atmosferden alınan havayı akciğerlere uygun hale getiren bu yapılar, yönleri yukarıya yani gırtlağa doğru hareket eden sillerle mukus adını verdiğimiz salgıdır.
Gırtlak ve soluk borusundan bahsederken birden aklıma geldi. Çocukları sık sık ağzında lokma varken konuşma diye uyarırız.
Evet, sanıyorum gırtlak kapağının görevinden söz etmek istiyorsun.
Sevgili arkadaşlar, yemek borusuyla soluk borusu yutak boşluğuna birlikte açılır. Soluk borusu boğazın ön kısmındadır, yemek borusu ise arka kısımdadır.
Yutkunurken lokmaların ön bölümde olan soluk borusuna kaçmaması için yutkunma anında gırtlak kapağı yukarı doğru hareket eden soluk borusunun girişini kapatır ve lokmalar yemek borusuna gönderilmiş olur.
Konuşmanın veya ses çıkarmanın soluk almayla ilgili olduğunu programımızın başında açıkladık. Bunun için de soluk borusunun açık durumda olması gerekir. Eğer ağızda lokma varsa lokmaların soluk borusuna kaçma olasılığı artar ve boğulma gibi istenmeyen durumlara yol açar. O halde ağzımızda lokma varken konuşmamalıyız.
Soluk borusu akciğerler seviyesinde her iki akciğere gitmek üzere iki kola ayrılır. Bunlara bronşçuk adı verilir. Bronşçuklarda solunum yüzeyini artırıp oksijen ve karbondioksit gazlarının kanla alışverişini sağlayan yapılar olan alveollerle son bulur. Alveoller tek sıra epitel hücresinden yapılıdır ve üzerlerini kılcal damarlar sarmıştır. Soluk ile akciğerlere dolan havanın oksijeni alveollerden kılcal damara geçerek hemoglobine bağlanır ve kandaki oksijen yoğunluğu artar. Böyle kana temiz kan denir.
Oksijen kanla hücrelere kadar ulaştırılır. Hücrelerdeki besin oksijenle yanar, enerji elde edilir ve bu olay sonucu çıkan karbondioksit gazı tekrar kılcal damarlara difüzyonla geçerek dolaşım sistemiyle akciğerlerdeki alveollere kadar gelir. Alveollerden de bronşçuklara, bronşlara ve soluk borusundan soluk vermeyle atmosfere salınır.
Şimdiye kadarki açıklamalarımızdan solunum olayının iki aşamada gerçekleştiği sonucunu çıkarabilir miyiz?
Elbette bu aşamalardan ilki soluk alıp verme olayıdır. Biz bu olaya dış solunum adını veriyoruz.
Dış solunum ile atmosferdeki hava akciğerlerimize dolar. Akciğerlerdeki karbondioksit gazı da atmosfere salınır. İkinci aşama ise esas solunum olayıdır ki biz buna hücre solunumu ya da iç solunum diyoruz.
İç solunumda kan yoluyla hücrelere kadar ulaşan oksijen hücrelerdeki besinleri yakar ve enerji elde edilir. Artık ürün olarak da karbondioksit gazı çıkar. Solunum, soluk alıp vermeyle başlayan bir olaydır. Soluk alma, solunum organımız olan burunla yapılınca sağlıklı olur.
Soluk aldığımızda göğüs boşluğumuzda hacimce bir genişleme olur. Göğüs boşluğu ile akciğerlerin de hacmi genişler ve atmosferdeki hava akciğerlerimize dolar. Göğüs boşluğunun hacimce genişlemesi, göğüs ve karın boşluğunu ayıran diyaframın karın boşluğuna doğru esnemesi ve kaburga kemiklerimizin dışa doğru hareket etmesiyle gerçekleşir.
Soluk verme olayında ise bu olayların tersi olarak diyafram göğüs boşluğuna doğru esner, kaburgalar içe hareket eder ve göğüs boşluğu daralır, hacimce küçülen akciğerdeki karbondioksit atmosfere gönderilir.
Soluk borusunun ve yemek borusunun yutak denilen aynı boşluğa açıldığını biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki solunum ile alınan havanın hepsi soluk borusuna mı geçer?
E, yemek borusunun ağzı hep açık olduğundan nefes yoluyla alınan havanın bir kısmı mideye de geçer. E, bu olay büyüklerde pek sorun olmuyor da e, bebeklerde havanın mideye kaçması galiba en çok bebekle birlikte annelere eziyet veriyor.
Tabii anneler de her mamadan sonra çocuklarını dik tutup sırtlarına hafif darbelerle vurarak onların gazlarının çıkarılmasına ve rahatlamalarına yardımcı oluyorlar.
Solunum sistemimizle ilgili anlattıklarımızı kısaca özetleyelim. Sevgili arkadaşlar, bu programımızda hava alışverişi yani soluma olaylarından söz ettik.
Solunum organlarıyla alınan oksijen, solunum organları ve kan yoluyla hücrelere kadar taşınarak hücrelerde bulunan besinleri başta glikoz olmak üzere bu besinleri yakarak hücreye enerji kazandırır. Bu kazandırılan enerjinin A T P enerjisi olduğunu biliyoruz.
Gerek programımızın başında gerekse ilerleyen bölümlerinde sağlıklı bir soluk almanın burunla başladığından ve akciğerlerdeki alveolleri saran kılcallarla kana oksijen gazının verildiğinden söz ettik.
Burunları ve akciğerleri olmayan birçok hayvan tanıyorum. İstersen biraz da onların solunumlarından söz edelim.
Tabii sıradaki konu başlığımız da bu. Örneğin balıklar, böcekler, solucan gibi hayvanlarda solunumla ilgili organlar farklıdır.
Balıklarda ve suda yaşayan yengeç, istakoz gibi kabuklu hayvanlarda solunum organı solungaçtır. Başın iki yanında hareketli olan solungaç kapaklarının altında yer alan solungaçlar, suda erimiş olan oksijen gazını alabilen bir yapıya sahiptir. Solungaçlar solunum organı olmasının yanı sıra bize bir konuda ipucu da verirler.
Nasıl? Hadi açıkla.
Balık satın alırken tezgahta balığın tazeliğini solungaçlara bakarak anlamıyor muyuz? O halde solungaçlar bize taze yiyecek almada da yardımcı oluyorlar diyebiliriz.
Tabii.
Böceklerde ise solunum organı trakelerdir. Trakeler birer küçük delikle böceğin çeşitli kısımlarından dışarı açılır. Böcek bir yere konduğu zaman yaptığı hareketlerle içerideki karbondioksiti bu boşluklardan dışarı atar ve oksijeni vücut boşluklarına trakelerle almış olur.
Yer solucanında ise solunum tamamen deriyle yapılır. Hayvanın daima nemli olan derisiyle oksijen vücuda alınır. Derisi kuruyunca solucanların ölmesi solunum yapamamalarından ileri gelir.
Zaten bir solucanı bulmak için de ya nemli bir toprağı eşeleriz ya da bir taş altına bakarız.
Evet, solucanın solunum organı deri. Ya bizim derimiz? Sevgili arkadaşlar, bizde de deri üzerindeki gözeneklerle solunuma büyük ölçüde yardımcı olur.
Bu yüzden haftada en az bir kez banyo yapmamız hem genel temizliğimiz açısından hem de sağlığımız açısından çok önemlidir.
Şimdi de sigara içmenin akciğerlerimiz üzerindeki etkisini öğrenmek üzere sözü doktorumuz Sayın Haydar Yılmaz'a bırakalım.
Solunum hava alıp vermektir. Yani oksijen alıp karbondioksit vermektir. Solunum organları ağız, soluk borusu ve akciğerdir. Solunum yolu hastalıklarından en çok görüleni grip, faranjit yani yutağın iltihabı, laranjit yani ses teli iltihabı, bademcik iltihabı, bronşit ve benzeri hastalıklar, ayrıca kanser türleri çok sık rastlanmaktadır. Akciğerler bilindiği üzere sağ akciğer üç lobdan, sol akciğer iki lobdan oluşmaktadır. Akciğer kanserlerinden bahsetmek istiyorum ve aynı zamanda sigaranın zararlarından bahsetmek istiyorum. Akciğer kanserleri diğer kanserlerde görüldüğü gibi kesin olarak nedeni şu diyemiyoruz. Ancak tütün kullanma alışkanlığı, kötü hava şartları ve kirli hava son derece önemlidir. Akciğer kanserlerinde sigaranın etkisi kesin olarak saptanmıştır. Örneğin günde iki paket sigara içen bir tiryakide akciğer kanseri olma riski içmeyenlere göre otuz kat daha fazladır. Bu çok önemli bir rakam olup dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazı kanser türlerinde, örneğin küçük hücreli akciğer kanseri dediğimiz bir kanser türünde bayan tiryakilerde içmeyenlere göre altı ila on iki kat, erkek tiryakilerde içmeyenlere göre yirmi ila yirmi beş kat daha fazla olduğu tespit edilmiştir. Bu bakımdan sigaranın önemi çok büyüktür. Aslında sigaraya hiç başlamamak en iyisi. Başlayanlara şunu söylemek istiyorum. Sigarada altı bin çeşit zararlı madde tespit edilmiştir. Bunlardan aromatik hidrokarbon dediğimiz bileşikler kansere yol açtığı kesinlik kazanmıştır. Sigara konusuna değinmişken sigaraya başlama yaşı da çok önemlidir. Örneğin akciğer kanserlerinde sigaraya çok erken yaşta başlayan gençlerde daha çok görülmüştür. Tabi sigaranın kalitesi, filtresiz oluşu, tütün miktarının fazla oluşu, katran oranının yüksek oluşu, bu gibi faktörler kanser oranını artırmaktadır. Tabi bunun yanında içme süresi de önemlidir. Çok uzun yıllar sigara içenlerde kanser oranı daha fazla görülmüştür. Akciğer kanserlerinde ilk belirti olarak hastada kuru ve inatçı öksürük görülür. Ayrıca öksürüğün yanında hışırtılı ve hırıltılı solunum görülmektedir. Hasta o yüzden soluk alıp vermekte güçlük çeker. Ayrıca kalbi de tutabilir. Akciğer ve kalbi birlikte tuttuğu zaman durum daha da ciddidir. Örneğin akciğer ve kalp nakli yapılan bir hasta en gelişmiş ülkelerde bile otuz gün ancak yaşatılabilmiştir.
Solunum yolu hastalıklarından birine yakalananlar ilk önce hemen bir en yakın sağlık kuruluşuna başvurup tedavilerini bir an önce yaptırmaları gerekir. Hastalanınca çare aramak yerine hiç hastalanmamaya çalışmak, sağlığını korumak en güzel davranıştır. Aslında sigarayı bırakma konusunda bilhassa aile, okul, çevre, gazete, mecmua, dergi, radyo ve televizyonlara büyük iş düşmektedir. Bunların yardımıyla sık sık dile getirilirse sigara içenlerin sayısında gittikçe azalma gözlenecektir. Sigara içen hamilelerde erken doğum, düşükler, ölü doğum, cılız bebek doğumları olmaktadır. O yüzden hamilelerin sigarayı kesinlikle bırakması gerekmektedir. Erkeklerde libido kaybı dediğimiz yani cinsel güçte azalma görülmektedir. Hatta bazı erkeklerde sterilite olduğu tespit edilmiştir. Yani kısırlık görülmüştür. O bakımdan sigaranın önemi burada gayet açıktır. Sigaradan başka pipo ve puro içenlerde de akciğer kanseri çok gözlenmiştir. O bakımdan dil kanseri, ağız kanseri, gırtlak kanseri dediğimiz hastalıklarda da sigaranın, puronun ve piponun önemi çok büyüktür. Yaşadığımız yerlerin havasının temiz olmasına özen göstermeliyiz. Tozlu, dumanlı, havası kirli yerlerde kalmamalıyız. Çok sıcak ya da soğuk içecekler içmemeliyiz. Sigara, puro, pipo içmemeliyiz ve içenlere özenmek yerine onların sigarayı bırakmasına yardımcı olmalıyız.
Programımıza katıldığı için Doktor Sayın Haydar Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Gelecek programımızda şimdiye kadar öğrendiklerimizin bir tekrarını yapacağız sevgili arkadaşlar.
Kitaplarınızdan ve ders notlarınızdan ilgili konuları gözden geçirerek gelirseniz hem başarınız hem de kendinize güveniniz artacaktır. Bu arada yazışma adresimizi hatırlatalım. Biyoloji iki, posta kutusu kırk sekiz, sıfır altı beş yüz Bahçeli Evler, Ankara.
Gelecek programımızda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Sağlık ve mutluluk dileklerimle esen.